Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşım ve kuzenim olan bir konuğum var yanımda, sürpriz. Şu anda başka bir şehirdeyiz. O yüzden kuzenlerimdeyim. Hadi karşınızda Ayşe.
Merhaba.
Utandın değil mi? Neyse tamam, bir şey yok. Şimdi arkadaşlar, Brawl Stars dediğim gibi oynayacağız. Sence hangi karakteri seçeyim?
Bence şunu seç.
Bu mu?
Olur. Güzel.
Bu da güzel ama bu en kötü karakterlerden biri.
Bunu seç.
Bak şu morlar güzel. Sonra bu morlar da güzel. Bu mor da güzel. Yeşiller kötü olanlar, maviler de orta olanlar.
Tamam mı?
Şimdi sen seç.
Şöyle seçelim.
Morlar en güzeller.
Bu.
Tamam, bu güzel bir karakter. Tamamdır Ayşe. Ha bu arada arkadaşlar, birkaç gündür aktif değildim, video atamıyordum. Bir yerlere gittik sürekli. O yüzden video falan gelmedi. Şimdi neyse ki buradayım. Video yayınlıyorum. Yanımda da Ayşe var. Dediğim gibi az önce.
Nana.
Başlatıyorum oyunu. Girdim. 10-15 dakika olacak video. Tekrar söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Her videoda da dediğim gibi. Çünkü
Duyduğunuz gibi 15 dakika olacakmış. Like atın.
ve abone olun. Ayşe de dediği gibi. Arkadaşlar bu arada bu videoyu çekerken abone ol yazısı olmadı yanında. Çünkü bilgisayardan değil de tabletten çekiyorum bu videoyu. Bilgisayar gittiğimiz yerden farklı bir yerde şu anda. O yüzden başka yerde şu anda bilgisayar. Neyse, bu konuda konuşmayı bırakacağım. Ayşe nereden gideyim? Çabuk söyle.
Bence çok uzaklara git.
Tamam, bence de uzaklara gideyim. Birisi beni kesti.
Tamam, nereden gideceğini biliyorum.
Tamam, şimdi arkadaşlar bu arada video gelmemesinin diğer bir sebeplerine gelirsek, bu aralar YouTube'da pek aktif değildim. Olasım da yoktu. Sonradan bir anda bir böyle güç gibi bir şey geldi. Sonra geldim ve buradayım. Size video çekiyorum. Bu videoya eşlik ettiği için Ayşe'ye şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum. Ayşe, teşekkürüm hakkında ne demek istersin?
Rica ederim.
Birazcık daha sesli söyler misin?
Rica ederim.
Tamam. Şimdi ha, bu arada ölüyorum yavaş. Eyvah, kaybettik.
Oo.
Neyse, ikinci olduk en azından.
İkinci olmak da güzel ya.
Evet, bence de.
<gasps> Birinci olmuşuz be.
Yok, sıra 2.
Oh kardeşler çok güzelmiş be.
Neyse. Bu videodan sonra bir tane shorts yayınlayacağım. Bu shorts'ta da bu aralar uzun süredir göstermemiştim size yaptıklarımı. Yaptığım dijital çizimler olacak. Baştan sona bütün yaptığım dijital çizimler orada olacak. Ayşe de görmüştü bunları.
İlk defa görmüştüm. Çok şaşırdım. Kaç tane yaptığını bile bilmiyordum.
Evet, çok fazla var. Onu geçmiştir en az. Onları shorts'a koyacağım bu videodan sonra. Neyse, çok fazla konuştum. Şimdi birazcık oynayayım.
Evet, oynayalım.
Şimdi Ayşe, sence hangisini yapayım? Karşı tarafa sıkıştırayım mı yoksa bir öldüm.
Şu o vurana diyecektim ya. Vurana demeyeydim.
-2 kupa yedim, neyse.
Bir şey yapmaz ya.
Bence de. Zaten -2'den bir şey olmaz.
Ya başka bir karakter seçsene bence ya.
Tamam.
Güçlü sıkıyor bence.
Bak ben şunu öneririm. Bu çok güzel bir karakter.
Bakayım. O sakız şişiriyor.
Tamam. Bence bunu seçelim. Okey mi? Hangisi daha iyi?
Şunu seçelim bence ya.
Yok. O kitle. Şunların ikisi var. Hangisi?
Şunu.
Bu mu? Tamamdır. Lollipop Bibi'yi seçtim. Ayşe, bu videoda senin seçtiğin kostüm ve karakterlerle oynayacağım. Bu videonun da konsepti böyle olsun.
Tamam.
Her maç bir tane karakterle oynayacağım. Başlayalım. Tabii bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ayşe, hangi şeyi seçeyim? Hangi etkinliği?
Şu etkinliği seç bak.
Bu mu?
Şunu.
Temizlik. Tamam, güzel seçim. Tamam, başlıyoruz. Neyse.
Çok iyi gidiyorsun.
Teşekkür ederim Ayşe. Devam edelim. Ayşe, sence nereden gideyim? Çalıların arasından mı gideyim yoksa?
Çalı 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 çalı.
Tamam. Hop hop.
Abi.
Hop. Aldım. Aldı.
Bu sırada abime çok yardım ediyordum.
Tamam.
Ona ne oldu bilmiyorum.
Oo.
Havamız çekelim.
Neyse ki ultim doldu. Ayşe, ultiyi çalıdan mı atayım yoksa şimdi buradan mı atayım direkt?
Buradan at direkt.
Tamam, attım. Aldım. Birini aldım, tamam. Edgar.
Edgar'a at. Edgar'a at seyirdim.
Neyse tamam. Biz de bir tane aldık. Mo'yu al.
Mori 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 Money, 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 money.
Mori değil Mo. Neyse. Boş ver onu. Aa! Kimse ölmesin, kimse ölmesin.
Aa.
Hayır ya. Kaybettik.
Aa, kaybettik be.
Neyse devam.
Aa!
-2 yemişiz. Sıkıntı yok.
Edgar'ın kafasının atkısı böyle böyle vuruyordu ya.
Şimdi hangi karakteri seçeyim?
Şu karakteri seç.
Bu da güzel. Evet, Ems. Hangi etkinlik?
Mor.
Soygun. Güzel. Sıcak patates.
Çünkü o da soygun gibi ya.
Sıcak patates. Güzel fikir. Video konusuna gayet uygun gidiyoruz şu anda.
Oo.
Emze bir isim vermek isteseydin sen ne isim verirdin Ayşe?
Diken ismini verirdim.
Ha?
Diken.
Garip. Neyse. Dikenli oynayalım bakalım.
Benim en sevdiğim karakter Brawl Stars'ta benim en sevdiğim karakter böyle küçük bir tane var. Onun böyle yeşil, bana onun mavisini almışlardı, kırmışlardı sonra. Ama böyle kaktüstü.
Ha, Spike'ı diyorsun sen. Tamam.
He, mavi kaktüsü.
Tamam, mavi versiyonu. Okey, o güzel. Neyse şimdi
Ben onu çok seviyorum çünkü çok güzel.
kasaya vuruyor oraya. Kasayı deliyor oraya.
Hep onunla uyuyordum. Ama yumuşaktı.
Neyse. Tamam, devam. Karşı takımın 51 kaldı. 50 yavaş. Bizimkiler öyle bir saldırıyor ki şu an. Ben alacağım. Hayır, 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 hayır. Hayır, Spike. Spike'ıma daldılar. Üstüne ulti attılar. Ayşe, sence seçtiğin karakter güzel mi?
Güzel.
Bence de güzel. Sen çekil şuradan. Eh. He. Eh. He. Eh. He. Eh. Hadi. Yes, ben aldım. Neyse, hallettik. En çok yıldız oyuncu oldum, tamam. Kimi tebrik etsem? Debin güzelmiş. Debin güzel oynamış. Neyse. Ayşe, sence benim sağımda ve solumda oynayanlardan en güzel oynayan hangisi? Rosa mı yoksa direkt isimle değil de sorayım, sağ mı sol mu sence daha güzel duruyor?
Sağ. Yani şu simsah.
Ha tamam. Tamam iyi. Neyse. Devam.
Karakter seçelim mi?
Bakıyoruz. Oo, bir dakika seçelim. Mortis açacağım. Şimdi karakter ne seçelim?
Hı. Küçüklerden seçmeyeceğim ben. Şu mavileri seçelim.
Bu mu? Güzel. Pek de iyi değil ama olsun. Şimdi etkinlik olarak ne seçelim?
Etkinlik olarak şunu seçelim.
Elmas kapmaca zor ama güzel. Tamam.
Aa, ben de onu arıyordum.
Video 10 dakikalık olsun. Ya da 15 hadi 15 dakikalık olsun, evet.
Evet ya, 15 dakikalık iyi.
5 dakikamız var.
Evet.
5 dakika sonra video bitiyor. Neyse, devam. Evet, Mortis emoji emote atıyor sürekli. Emoji diyecektim.
Ama sana bir şey söyleyeceğim.
Hadi hadi Mortis al şunları.
Bir YouTuber biteceğini söylemezdi. Hayır. Hiç söylemez.
Neyse tamam. Ayşe bana bir şey söyleyecekmiş. Söyle Ayşe.
Video dakikada biteceğini söylemezdi YouTuber'lar. Sürpriz sürpriz olur.
Yanında oluyor videonun. Neyse, Ayşe sorduğu soru şeymiş. YouTube'da söylenmez miydi? Söylenmezdi. Ne kadar süreceği videonun. Ben de dedim ki videonun kenarında zaten gözüküyor ne kadar süreceği videonun.
Ben de bilmiyordum. Ben de bilmiyordum ya.
O da bilmiyormuş.
9 dakika.
Karşı takım kazanıyor. Karşı takım kazanıyor. 2-1. Hayır ya. Evet.
Bir şey soracağım sana.
Sor.
Şimdi ben hemen gitmem gerekiyor. Bir YouTuber'ın beni özlemiş.
Neyse tamam. Ayşe gideceğini söyledi. Ben karakter seçiyorum. Ha bu arada ben bir açıklamayı okuyacağım. Bir dakika. Ha, tamam. Bibi'nin hiç açıklamasını okumamıştım. 12 dakika olmuş video. 13 olacak. Eyvah, karşıda da Bibi var. Karşıda da Bibi var. Neyse arkadaşlar, yapıyorum. Yapacağız. Şu Bibi'yi ben bir alayım. Pibi. Pibi beni aldı. Pibi. Sen beni niye alıyorsun Pibi? Bir dakika, ben kendimi kaybettim ben. Ben kendimi Mortis sandım şuradaki. Helal. Oh, gittim. Eyvah. Hah tamam. Boşuna attı. Boşuna attı. Tamam. Ulti attım birazcık. Oho, kaybettik tekrar. Neden bu kadar güçlü rakipler geliyor ki? Neyse. Geri sayım, geri sayım. Ben böyle dolanacağım çünkü kaybedeceğiz zaten, biliyorum. Nin, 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 nin. Kaybettik. Tamamdır. Şimdi Ayşe'nin gelmesini bekleyeyim bir ya da ne yapsak ki, bir dakika. Boş ver. Arkadaşlar hazır lobiye gelmişken ben bir su içeyim, hemen geliyorum. Ekrandan ayrılmayın. Videoyu ileri sarabilirsiniz sıkıldıysanız. Geldim. Tamam. Biraz sürdü biliyorum ama geldim. Şimdi ne yapıyorduk en son? Şöyle girdim. Video sınırını geçiyoruz ama olsun. Video sınırını geçsek de sıkıntı yok.
Ne? Niçin çağırdın?
Ayşe geldi, tamam. Ayşe, ben Bibi ile oynuyorum şu an.
Oyna. İstediğin karakterle oynayabilirsin. Ben bir şey için gideceğim.
Tamam. Hop hop. Ben aldım. Bu Berry çok boş boş dolanıyor ya. Hemen. Hayır hayır. Of. Çok kötü. Çok kötü. Ne yapacağız?
Ya şu anda videoda değilim, tamam mı? Konuştuklarım arkadaşlar duysa bir şey yok.
Ayşe geldi.
Şimdi arkadaşlar.
Ayşe de kendi videosunu çekiyor bu arada.
Ve sonra şimdi ne oldu? Bir baba geldi.
Hop, ben şöyle gittim.
Yani bir çocuk.
Berry.
Yani bir adam geldi işte.
Berry.
Palyaço geldi ya.
Berry. Berry, Berry yaktın beni Berry. Sen beni Berry.
Tamam, şimdi karakterlerimizi seçelim.
Hayır. Sen beni Berry.
Bu polis ile arkadaş. Ama onu ayırabilirim ya da bunu ayırayım.
Strawberry, sen beni Berry.
Gerçekten bu çok.
Tamam, neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yarın video gelebilir, gelmeyebilir. Bakacağım duruma göre.
Sonra bir kapı çaldı.
Onun dışında tekrar söyleyeyim.
Bu arada video kaç dakikaydı ya?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ha, 15 dakika, 15 dakika duracak.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika. Oh, çok ses var.
Şimdi tık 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 tık.
Tamam. Gitti.
Tamam.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, bitti.
Sonraki videoda bay bay.